Kuzenime küçülen kıyafetleri
Taşıma araçları kullan. Kısa mesafelerde yürüyerek git. Kurşunsuz benzin tüketen araçları tercih et. Araçların taşıma kapasitesi aşılmamalı. Uzun duraklamalarda aracın kontağı kapanmalı.
Evet. Evet, Beytullah sendin değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet Beytullah, bahset bakalım.
Öğretmenim, herkes toplu taşıma kullanırsa bu küresel ısınmaya da iyi olur. Hem çok egzoz yapmaz, zarar vermez.
Evet.
Hem de herkes eğer binerse çok trafik olur. Onu da engellemiş olur. Herkes bir yere rahatlıkla gider.
Aynen. Evet. Psikososyal müdahale programları kapsamında çocuklar 5 tane etkinlik var aslında. İsimleri Bilge Baykuş, Hayvanlar Alemi, Tedbirli Tavuk ve Gamsız Keçi, Renkli Toplar, Bulutlara Ne Oluyor, Hayat Kurtaran Sayılar. Biz bu etkinlikleri sel. Sel akarsu yatağına taşıyabileceğinden fazla su gelmesi sonucu suyun taşıp insanlara can ve mal bir dakika. Can ve mal kaybı, ısınma ya da kuraklık. Yağış rejimlerinin düzensiz ve dengesiz olmasına bağlı olarak meydana gelen susuzluk nedeniyle toprağın özelliklerini uzun süreli olarak kaybetmesi kuraklık olarak tanımlanıyor çocuklar. Tsunami.
Ben yaptım.
Evet sevgili çocuklar, köpeğin başına ne gelmişti?
Deprem.
Deprem.
Evet, deprem. Güzel. Peki köpek ne hissetmiş olabilir? Neler hissetmiş olabilir depremde?
Yıkılmış olabilir.
Korkmuştur değil mi? Endişelenmiştir. Daha güvenli bir yer için koşmaya başlamış olabilir mi?
Evet.
Evet.
Evet öğretmenim.
Peki kaplumbağanın başına ne gelmişti?
Yangın.
Evet.
Yangın.
Yangın.
Evet çocuklar, doğru. Yangın. Kaplumbağa da yangını anlatıyordu.
O da korkmuş olabilir, yine üzülmüş olabilir, nefes alamamış olabilir.
Evet, korkmuş, endişelenmiş, nefes alamamış olabilir.
Evet.
Güzel. Devam edelim. Farenin başına ne gelmiş olabilir?
Tsunami.
Sel, sel.
Sel.
Evet, evet çocuklar. Farenin başına da sel gelmiş. Peki selde neler hissetmiş olabilir fare?
Korkmuş olabilir.
Korkmuş olabilir, yine endişelenmiş olabilir, değil mi?
Endişelenmiş olabilir.
Kendini güvende hissetmiyor olabilir.
Boğulma riski yaşamış olabilir.
Evet, boğulma riski de yaşamış olabilir. Peki köstebek?
Bak kayması.
Köstebeğin başına?
Toprak kayması.
Heyelan.
Evet, doğru, doğru.
Heyalan.
Aferin çocuklar.
Heyelan.
Heyelan gelmişti. Yine aynı şekilde endişelenmiş ve korkmuş olabilir, değil mi köstebekte?
Evet.
Evet.
Güzel. Kuşun başına ne gelmişti?
Heyelanın altında kalmış olabilir.
Fırtına.
Evet, doğru söylüyorsun.
Fırtına.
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 Evet çocuklar, doğru.
Fırtına.
Fırtına.
Kuşun başına da fırtına gelmişti. Ne hissetmiş olabilir kuş bu fırtınada? Korkmuş.
Korku.
Evet.
Korku.
Korkmuş olabilir.
Korkmuş.
Evet. Şimdi çocuklar, bu doğal afet türleri hepimizi aynı hayvanlar nasıl hani korku, endişe hissediyorlar ya, bizler de bu doğal afet türleriyle karşılaştığımızda bazı psikolojik etkileri söz konusu olabiliyor. Yine bizler de korku, endişe, kaygılı durumlar ortaya çıkabiliyor.